Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından hepinize merhabalar. Steam yaz indirimlerinden sonra yaklaşık iki haftadır indirim videosu yayınlamıyordum ve artık tekrardan bu video ile birlikte indirim videolarına başlıyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma beğeni atmayı unutmayın diyerek oyunlara geçelim. İyi seyirler. A House of Thieves bir hırsızlık oyunu. Kısaca özetlemek gerekirse elimize sanki alışverişe gidiyormuşuz gibi verilen bir liste doğrultusunda evlere girip bizden istenen eşyaları çalıyoruz. A House of Thieves yüzde yetmiş beşlik bir indirimle dört nokta doksan dokuz T L. Babası Drakula'ya vampirlerin gelişmesinin tek yolunun boyun ısırma olmadığını kanıtlamak isteyen Voltaire'i kontrol ettiğimiz The Vegan Vampire oyununda çiftçilik yaparak ürün yetiştirmeye çalışırken zaman zaman da Drakula'nın bizi engellemek için yolladığı yaratıklarına karşı mücadele ediyorsunuz. Voltaire The Vegan Vampire yüzde otuz üçlük bir indirimle doksan dokuz nokta seksen üç T L. Against the Storm başta sıradan bir şehir kurma oyunu gibi gözükse de işin aslı hiç de öyle değil. Oyunda kurduğunuz şehirleri felaketlere ve olaylara karşı ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Şehrin göbeğinde yer alan alevi korumak ise oyundaki en büyük amacınız. Against the Storm yüzde otuz beşlik bir indirimle yüz yirmi dokuz nokta otuz beş T L. Esprili diyalogları ve çok sayıda komik sonuca çıkan zeki seçimleri ile The Henry Stickmin Collection sizlere katıksız eğlence vaat ediyor. Oyunun animasyonları ve sanat tarzı güzel, görev çeşitliliği ise oyunu taze tutmayı başarıyor. İster orijinal oyunların hayranı olun, ister seride yeni olun, The Henry Stickmin Collection sizleri kahkahalara boğacak keyifli bir macera ve fiyatı da yüzde ellilik bir indirimle on iki nokta elli T L. Creepy Tale Bundle her biri birbirinden tatlı görsellere sahip ve oynaması da gayet keyifli üç adet bulmaca ve macera türünde oyundan oluşuyor. Elle çizilmiş güzel görselleri ve ürkütücü müzikleri ile keyifli ve sürükleyici bir deneyim vaat eden Creepy Tale Bundle yüzde kırk birlik bir indirimle yetmiş dokuz nokta on üç T L. İnteraktif bir macera oyunu olan South of the Circle oyununda uçağı Soğuk Savaş Antarktikası'na düşen bir Cambridge akademisyeni olan Peter'ı kontrol ediyoruz. Ancak oyundaki asıl olay meslektaşı Clara ile arasındaki aşk hikayesi üzerine kurulmuş. Yaklaşık dört saatlik bir deneyim sunan ve Türkçe dil desteğine de sahip South of the Circle yüzde kırklık bir indirimle elli beş nokta yirmi T L. Defend Earth, düşman saldırılarına karşı olabildiğince hayatta kalmaya çalıştığımız ve bu esnada da level atlayarak çeşitli aktif ya da pasif yetenekler elde edebildiğimiz bir aksiyon roguelike oyunu. Aslında kısaca Vampire Survivor oyunundan ilham almış, genel anlamda da türü sevenleri tatmin edebilecek bir oyun. Basit de olsa bir hikayesi de var. Xenos denen ve dünyayı işgal etmeye çalışan uzaylılara karşı mücadele veren bir teşkilatın üyesiyiz. Defend Earth Xenos Survivor yüzde ellilik bir indirimle kırk yedi nokta elli T L. Ravenous Devils oyununda Percival ve Hildred adında katil bir çifti yönetiyoruz. Bu ikiliden Percival kendi restorantında insan etinden yemekler yapan bir hanımefendiyken kocası Hildred ise elbise diken ancak bunu yaparken çoğu zaman müşterilerini tahtalı köyde yolculuğa çıkaran bir terzidir. Bir yönetim ve işletme oyunu olan Ravenous'ta gerek terzi dükkanını gerekse restoranı geliştirebiliyorsunuz. Yönetim ve işletim oyunlarına farklı bir tat katan ve Türkçe altyazı desteği ile de rahatça oynayabileceğiniz Ravenous Devils yüzde otuzluk bir indirimle yedi nokta otuz beş T L.
Demon Turf oyununda ana karakterimiz Babs, iblis dünyasının kraliçesi olmak isteyen bin yaşın biraz üzerinde genç bir iblistir. Kraliçe olabilmesi için her bölgeye gitmeli, tüm çetelerin liderlerini alt etmeli ve her birini Demon King'i devirmek için kendisine katılmaya ikna etmelidir. Bir macera ve platform oyunu olan Demon Turf görsel tarzıyla ön plana çıkıyor. Çok derin mekaniklere sahip olmasa da aksiyona girmenize de izin veren Demon Turf yüzde ellilik bir indirimle yirmi T L. Weird West, vahşi batı temasını fantastik bir dünya ile birleştiren ve izometrik kamera açısıyla oynadığımız bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyun boyunca bir ödül avcısı, domuz adam, kızılderili, cadı avcısı bir kurt adam ve bir cadının gözünden hikaye ilerliyor. Weird West hem rol yapma hem de vahşi batı temasını sevenler için yirmi yedi nokta yirmi beş T L'lik fiyatıyla biçilmiş kaftan. Evet, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Bundan sonrasında da her salı ve cuma günleri indirim videosu gelmeye devam edecek. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.